Merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Pizza Reat çekiyoruz arkadaşlar. Yeni bir oyun, yeni bir eğlence, yeni bir video. Yeni bir oyun, yeni bir eğlence, yeni bir video. Bugün yanımda Ezgi var yine. Bu oyunu Ezgi bana bunu çekelim mi diye gösterdi. Arkadaşlar Ezgi'cim gel, bence biz mutfağa gidelim.
Ne biçim komedi o?
Arkadaşlar. Hay dur dur dur. Tamam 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 tamam, gel gel. Gel, gitti.
Oğlum
Gitti. Arkadaşlar. Gel gel gel.
Gördüm.
Arkadaşlar kardeşim birazcık kediden korkuyor da. Kedi var. Gel. Gel.
Tarçın hiçbir şey yapmıyor. Tarçın ne yaptı?
Gel gel gel. Geç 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 geç. Hemen geç, kapatalım kapıyı, geç geç.
Kızım yok, o da senden korkuyor.
Geç geç geç. Geç geç. Geç. Geç, bir şey yapmıyor. Yavrum arkadaşlar sizi de biraz beklettim de. İyi tam orada da sırtın içinde dur. Bir daha da benden yardım isteme o zaman. Gel de.
Nereye gidiyorlar?
Gelmek istemiyor niye zorluyorsun?
Buraya durur.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sizi biraz beklettim, özür dilerim. Siz de iyice gördünüz etrafı zaten. Zaten arkadaşlar bu oyunu bilmeyen yoktur ama ben bilmiyordum. Gerçi ben biliyordum ama yüklemeyi çok istemiyordum. Burada Domino's Pizza mı oluyor? Domino's logosu var burada. Max 2 tane taşıyabiliyoruz.
Esin anneciğim, bebişin ütülerini bitirmek için bir öneriniz var mı?
Vay. Kötüymüş.
Öneri değil. Tecrübe var.
Tecrübemizi konuşturalım mı?
Tabii. Basıyorum buharı.
Moment'ten ütü derdini buharlaştıran yenilikler. Yeni Moment buharlaşan ütülerin şok buhar özelliğiyle tüm kumaşlarda kırışıklıkları açmak çok kolay.
Hemen yapalım arkadaşlar. Level 2 diyor.
299 liradan başlayan fiyatlarla.
Arkadaşlar kapalıyız, kapalıyız. Bir dakika, şu an kapalıyız arkadaşlar, pizzayız.
Üstelik hoş geldin faiziyle marifetli hesabınızı ister cepte telefon Ya da internet şubesinden, isterseniz TEB şubelerinden açabilirsiniz. 1 milyon 390 bin lira. 1 milyon 390 bin lira mı? 1 milyon 390 bin lira. Kestik. Altan abicim hala şaşırıyoruz, şaşırmamamız lazım. 1 milyon 390 bin liraya Isparta Kule'de evimizin toprak sahibi olmak. Şaşırılmayacak gibi değil. Huzur Toprak'tan da böyle abi. Bu Türkiye'de bir ilk de olsa. Önce toprak sahibi, sonra neredeyse maliyetine ev sahibi oluyor. Hem de İstanbul'da. Huzur Toprak'tan Isparta Kule 2'de. Hemen 444 4406'yı arayın. Şaşırmayın, fırsatı kaçırmayın.
Aldım arkadaşlar. Evet alıyoruz arkadaşlar. Get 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 get.
Bazı 3000 liraya aldığım şeyi 2000 liraya arttırıyorum kocaman.
Oo, 20 30'u almadı.
Yani niye bunu böyle daha ucuza? Ona dair hissetmek için herhalde.
Birinci, ikinci diye ödüller var arkadaşlar.
Ya da ona dair hissettirmek için. Ama şimdi öyle değil.
Şimdi hemen
Şimdi zaten indirimli. 3000 lira zaten 2000 liraya düşmüş.
buradaymış çıkışı.
1000 mi diyeceğim?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Şimdi aldığım şeyleri gururla söylüyorum.
Öncelikle şurayı bir koyalım.
Gururla. Fırsat en sevdiğim cümleler. Karaciğerimi en sevdiğim.
X dedik
Yemek var ya işin fırsat. Yemek. Yardımcı olduğum için.
desek şöyle şöyle hemen satalım pizzalarımızı.
30 yaşından ellerde saçımı bıraktım yoktu.
Oha, 3 tane alıyorlar arkadaşlar.
Şimdi yani işim arıcılık.
Bu pahalıya pahalı patladı bizim için.
Çalışmaktan da zevk alıyorum. Onlara bakmaktan da zevk alıyorum. Bu bir aşk yani bu.
Son bir. Hemen geliyor abi.
Kendim ben 32 yıllık arıcıyım. Ürettiğim baldan dolayı çok gururluyum. Ama içindeki içeriğini asla anlayamazsın
Abicim ben şurayı bir alayım.
Bal parmak. Doğal balın adı.
40 abi. Ne oluyor be? Get dedik. Tamam, get dedik.
Ben bir süre sessiz
Devam ediyoruz arkadaşlar. Minik bir reklam çıktı.
duymadınız. Bir süre.
Hashtag reklam değildir.
Evet
Arkadaşlar benim bir eleman yükseltisi yapmam lazım. Şuradan yeni bir eleman alabiliyor muyuz? Free dedik.
arkadaşlar.
Eleman aldık.
Arkadaşlar ben bu oyunu çok Hayır.
Arkadaşlar
Gerçek
devam ediyoruz arkadaşlar.
Ne ya?
Bir
Ben geldim.
tane çalışanımız oldu. Bir tane çalışanımız oldu. Gel bakalım çalışan. Hemen hemen sen geç çalışan. Görmedim, görmedim senin adına.
Söyleme.
Lütfen hashtag söylenemez bu.
Sakın söyleme. Çok kötü bir şey.
Hashtag açısından asla söylenemez bu.
2024 fiyatları devam ediyor. Yeni Lente yataklı koltuk sadece 10.990 lira.
Patlamayın abicim, patlamayın ya.
Tutarlık alışverişlerde Vestel TV hediye.
En çok ben bu işte çalışıyorum.
Çalışan. Hadi çalışan sen. Çalışan çalış. Çalışan çalış. Sen boşuna mı çalışıyorsun? Adı üstünde çalışan. Çalışması lazım çalışanın. Neden? Çünkü çalışan çalışıyor. Hadi be oğlum hadi. Bitir bak.
2 tane. 22 tane pizza mı koyayım Allah Allah.
Tamam abi yiyin hadi. Yiyin patlamayın. Patlamayın da yiyin bari. Hadi abi patlamayın da yiyin. Patlamayın yiyin yiyin. Patlamayın abi. Patlamayın abi yiyin abi. Patlamayın. Patlamayın free yap. Of abi hadi ne olur. Ne olur ne olur ne olur o.
Aa.
100 TL'di sanırım. Arkadaşlar şarjım azaldı. O yüzden Ezgi'cim sen birazcık benimkinde oynar mısın? Benim çok azıcık
Bu reklam olması lazım evet. Reklam olması lazım. Bunu nasıl kapatacağız arkadaşlar? Reklam olması lazım. Hayır olmadı.
bir
Olmadı.
hemen yapalım arkadaşlar.
Ya aldım mı?
Arkadaşlar hemen yapacağız.
Nereye gidiyor?
Yapalım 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 yapalım. Yeni eleman alacağız arkadaşlar sonra. Şöyle iyi yaptık bakın.
Nereye gidiyor?
Hadi oğlum hadi.
Evlere dağıtıyor.
Hadi oğlum hadi.
Kızlar evinde.
Yapıyoruz arkadaşlar. Yaptık. Bakalım ne olsa kasa. Kasaba olsun.
Oldu.
Kasamız mükemmeldi. Yeni bir yer, yeni bir iş. Hashtag reklam değildir. Yeni bir yer, yeni bir iş, yeni bir iş, yeni gülecek bir neden lazım. Yeni bir hayat, gerisi bayat. Bunlar için bize şans lazım.
Selamun.
Yeni bir iş, yeni bir aşk, yeni gülecek bir neden lazım. Yeni bir hayat, gerisi bayat. Bunlar için bize şans lazım. Aa.
Arkadaşlar buradaki yanlışlığı görenler yoruma yazsın şarkıda ne yanlış söyledim diye. Ne yanlış söyledim diye şarkıdaki. Hadi yazın bakalım. Ben biliyorum. Ben daha hiç söylememişim ya.
Evet, selamünaleyküm.
Evet. Geliştirdik. Hemen seni de geliştireyim. Abicim. Ben seni de geliştiriyorum. Senden 30 TL, senden 30 TL istiyorum. Geliştirmek için hemen çıkalım arkadaşlar. 30 TL istiyor. Bu arada arkadaşlar.
Ha, kaç param oldu kaç? Kaç param oldu? Kaç param oldu?
Arkadaşlar Ezgi'nin 2028 parası olmuş.
Kız ya.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Minik bir reklam çıktı. Onu da söyledim zaten size, yaptık.
Ya şu eleman da donup kaldı.
Abi hemen 200'e ikinci makina, ikinci makina 200'e. Yüzünü yatıralım arkadaşlar, bir yüzlü. 25 TL'yi niye alır? Yani bir insan 25 TL'yi niye alır ki? Arkadaşlar sence bir insan 25 TL'yi alır mı? Tabii ki de almaz. Yani o 25 TL'yi alan insan gerçekten yani ekonomimizi bilmiyordur. Ulan buranın asıl müdürü benim. Benden başka müdür olmayacak demedim mi lan ben? Demedim mi lan? Demedim mi lan? Kimsiniz oğlum? Hayırdır lan? 5 mücevher 1000. Oy oy oy, bu ne, 570 TL. 500 TL'ye bir tane masa temizleyici alacağım. Hemen 500 biriktirmem lazım. Her şeyden önemlidir 500. Arkadaşlar 500. 500 5 5 5 5 5 5 5 5 5 500 500 zamanı. 500 zamanı, 500 zamanı. Hayır, ben aldım, aferin. Aferin, hemen paketle gönder, paketle gönder, paketle gönder. Sizler gelin bakalım. Hemen paketle gönder, paketle gönder, paketle gönder, paketle gönder. Hemen sana da getiriyorum abicim.
Ya. Eleman çabuk getir bakalım eleman. Eleman. Eleman pizza lazım eleman. Benim minik bir reklam izlemem lazım. Reklam mecburiyet.
Şimdi oraya da açalım.
Evet arkadaşlar, ben 500 yaptım. Sizin için. Hatta 500 bile geçmişim. Hemen gidiyoruz. Abi yar bana bir eğlence. Yar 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 yar. Yar bana bir eğlence. Yar bana bir eğlence.
0 TL kaldı.
5 oldu.
Oraya bir
Hemen bizim öbür elemanı da 5 yapalım. O 4 kalmasın. 5 yapalım bizim öbür elemanı da. Hemen çıkalım arkadaşlar. Hello, merhaba. Hadi geç bakalım yeni. Hadi geç bakalım yeni kardeşim. Aferin kardeşim. Onları taşı. Tamamdır kardeşim, ben sana pizza taşıyacağım. Okey. Arkadaşlar bizim öbür yeri de açmamız lazım. Bir reklam var. Ben kapatıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bana bir mola.
Nereye araya? Ya arkadaşlar.
Bir tane birazcık ara. Ya çöpleri niye bana veriyorsun? Mola yapmaya gidiyorum.
Yani arkadaşlar burada ikinci şeyi yapmamız lazım. Burada şu an ikinci pizza makinesini yapmamız lazım. Çünkü durumlar karışıyor arkadaşlar yavaştan. Yani durumlar karışmaya başladı arkadaşlar. O yüzden ikinci pizza makinesini alıyorum. Ben ikinci pizza makinesine gideceğim. Hemen hemen arkadaşlar biraz para toplayıp kendi güçlendirmelerimize bakalım bir tane. Şimdi hemen biraz para toplayalım. Kendi güçlendirmelerimize bakalım. Güzel yapıyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz bir şeyler. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle yaptık. Paramızı da aldık. İşimizi de yaptık. Hem para hem iş yapıyoruz arkadaşlar. Buradan da şöyle aldım sizi. Hemen yapalım arkadaşlar hepsini. Güzel kule yapalım. Kule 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 kule. Minik bir reklam lazım.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bastık yapa yapa. Gel abi gel, sıcak pizza, sıcak pizza. Tabi arkadaşlar Domino'sçular, gerçek Domino'sçular bu şekilde yapmaz. Bunlar daha değişik yapıyorlar. Onların arkadaşlar kendi maskotları var. Maskotun ne olduğunu bilmeyenler varsa şey yapanlar arkadaşlar. Hani dışarılarda dans ederler falan. Öyle. Onlar. Mab diyor. Mab. Evet, mab oldu.
Ben yine 4 4 4 4 4 4.
Adam telefon. Sakin olun abi, patlamayın ya. Yaparız. Yaparız bir şeyler. Patlamayın abisi. Patlamayın bak. Bakın dükkanın müdürü içeride ha. Benim ha. Sonunda da geziyorum ha. Patlamayın yoksa ben de patlatacağım sizi. Patlamayın beyler, patlamayın. Abi hadi çabuk yap sen de be. Yap çabuk yap, çabuk çabuk çabuk. Hemen yap çabuk çabuk.
Evet, kaçıncı yıldızdasın?
Yap çabuk.
Dördüncü yıldızdasın. Ben altıncı yıldızdayım.
Yap yap yap, bir türlü bitmedi arkadaşlar. Hemen ben koyuyorum arkadaşlar.
Üçüncü yıldız.
Bunun için illa reklam izlememiz gerekmiyorsa yorumlara yazın bundan nasıl kurtulacağız arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? Mecbur reklam. Ve arkadaşlar ben birazcık gelişip geldim yine. X'de artık 6 level 2 elmasım var. Maxladım. Seni de maxladım. 7 oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kendimi de bir tık geliştirdim.
Imagine America lost the Second World War and is now part of the German Empire.
Kendimin de hem hızını hem de arkadaşlar belki hızımı geliştirdiğim zaman görmüşsünüzdür, onu pek hatırlamıyorum.
You're the only American left. You must reconquer the states with California as your military base. It's way harder than you think. Your strategy needs to be blameless to got a chance to win.
Önceden geliştirmiştim.
Unlock more turrets to help you.
<laughs> Kendimin de arkadaşlar hem hızımı hem de gördüğünüz gibi taşımamı geliştirdim arkadaşlar kendi.
Are you gonna let them take California back from you too? If you don't resist until the end, everything will be lost forever. Oh my gosh, you enter Oregon without upgrading your weapons. Fight for America. Play now.
Kaç dakika sonra bırakacağız? Ay şunları.
Devam. Nokia. Nokia. Nokia 3310 vergisiz telefon. Vergisiz.
Getir. Ya beyler satın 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 siz. Mahmut hadi.
Evet.
Koyul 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 Fatih Mahmut. Koyulun çocuklar, koyulun koyulun koyulun. Sen çık yavrum, ben yaparım.
Ya çok param oldu tavuklar. Sandım ben. Artık bir molaya çıkayım.
Ha tamamdır. Ha Fatih pizza bırak oraya. Mahmut sen de yan tarafa ya.
Dur müdüre söyleyeyim.
Aferin.
Popular movie. But can you imagine that behind the scenes?
Evet arkadaşlar, birazcık feci durum yaşandı. Ben unutmuşum size açmayı reklamdan sonra. Açıp kapatmayı biz yapıyoruz tabi. İşlemler kendiliğinden yapsa sevinirdik. Ama sevinemiyoruz. Ve üçüncü eleman. Üçüncü eleman üst seviyede geldi. Neden üçüncü eleman çünkü? <laughs> Nasıl şaka ama arkadaşlar, yediniz mi?
Var mı?
Üçüncü eleman, bunun adı da Hasan. Öncekininki Mahmut'tu. Öbürü Fatih. Bu da Hasan oldu. Hasan da hemen çalışmaya başlamış. Evet arkadaşlar, hemen devam diyoruz. Acaba siz videonun çekildiği yeri görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Mobizen M harfi var.
Hadi ya.
Aptal mısın sen?
Şaka mısın sen?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen pizzamız soğuyor. Elimde pizza soğutuyorum arkadaşlar. 100 desek 200 de buradan çıkar bir. 100 de buradan çıkar. Çıkmadı.
Toplaya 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 toplaya. Kaç oldu acaba? 200 olmuş. Geldik bakalım. İkinciyi geliştir geliştir. İkinci de 6 level oldu. 7 level yapacağız ikinciyi. 7 level ikinci. Ay ne ikincisi be? Üçüncü bu, üçüncü. 3 nokta Samsung 3.0. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. O zaman yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.